Atsana bana. Ne oldu yine?
Neredeydin dün gece?
Neredeymişim?
Bilmem. Zeynep dersem hatırlar mısın?
Ha. Evet ya şey dün okuldan...
Neden sen sürekli Zeynep'in peşindesin Kerem? Ha? Neden?
Ne diyorsun?
Sana soru soruyorum. Neden sürekli Zeynep'in yanındasın diyorum. Tayfun meselesinde yanındaydın.
Kötü olduğu zaman yanındasın. Dün oradaydın. İyi olduğunda da oradasın.
Neden sürekli Zeynep'in yanındasın? Bunda bir şey var.
Barış, saçmalama. Uyduruyorsun, tamam mı?
Kerem, ben sana sordum. Zeynep'le sevgili olmadan önce sordum. Zeynep'ten hoşlanıyor musun, hoşlanmıyor musun dedim. Sen bana ne dedin? Hayır demedin mi?
Evet dedim. Ve hala dediklerimin arkasındayım.
Yalan söylüyorsun Kerem.
Barış, bak kapa çeneni ve beni sinirlendirme, tamam mı?
Sinirlenirsen ne olacak ha?
Ne oluyor orada?
Bir şey yok hocam. Geri zekalı, geri zekalı konuşmalar.
Zeynep. Bak gerçekten özür dilerim. Sen haklıydın. Yani yetmiş yaşındaki bir adam gibi davrandım. Hatta emekli oldum, haklısın. Ama her şey senin iyiliğin içindi. Yani iyiliğin için istemiştim. Annenle bir konuşursunuz. Belki tatlıya bağlanır diye düşündüm. Sonuçta hala onunla yaşıyorsun ve biraz daha yaşamaya devam edeceksin. Ve her şeyi düzelteyim derken de mahvettim.
Biraz öyle oldu.
Biraz da kıskandım. Yani gerizekalı gibi davrandım. Kusura bakma.
Nasıl yani?
Hani siz Kerem'le beraberdiniz ya, birlikte vakit geçirdiniz. Öyle işte.
Ne oldu, neyin var?
Hiç. Asıl sana ne oldu?
Yok bir şeyim ya. Sıkıldım biraz. Dışarı çıkınca geçer.
<sighs> O zaman çıkalım. Alayım mı?
Kerem,
Hı.
ben senin çok mu üstüne gidiyorum?
Ne alaka?
Ne bileyim, öyle gibi hissediyorum.
Yani yok öyle bir şey.
Hani sen bir ara demiştin ya biz bir takım değiliz diye.
Ya Melis artık kapatsak o konuyu.
Tamam, ben, ben de o yüzden söylüyorum. Bu kızla neden bu kadar uğraşıyorsun demiştin bana.
Melis lütfen yani gerçekten artık kapatalım ve bitsin.
Peki, bir şey söyleyeceğim, ondan sonra kapatacağım konuyu. Tamam?
Tamam, söyle bakalım.
Ben artık anı yaşamak istiyorum. Bundan sonra hiçbir şeyi takmayacağım.
Ay. Carpe diem diyorsun.
Aynen öyle.
Okey. Peki açılışı neyle yapacaksın? Yani eminim bugüne kadar bayağı bir şey ertelemişsindir.
Bununla yapacağım.
Vay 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 vay. Hmm.
Alayım anneanneciğim ben onu. Çay alır mısın?
Evet.
Tamam o zaman.
Ee, anlat bakalım.
Gittim konuştum Zeynep'le. Seni çok kıskandım dedim. O yüzden geri zekalı gibi davrandım dedim.
Böyle mi dedin sahiden?
Söyledim işte. Kerem'e de ayıp oldu ayrıca.
Kerem nereden çıktı şimdi?
Ya onun da kalbini kırdım anneanne. Hani sonuçta adam Zeynep'le bana çok güzel bir sürpriz hazırladı.
Aa, nasıl bir sürpriz?
Sanki bilmiyorsun ha.
Vallahi bilmiyorum.
Ee, hani ben Zeynep'ten hoşlandığımı söyledim sana. Onunla buluşacaktım, konuşacaktım.
Ee?
Hani sahilde buluşacaktık. Sen de Kerem'e söyledin.
Yo, ben kimseye bir şey söylemedim. Yani Kerem'le bu konuda hiçbir şey konuşmadık ki biz.
Nasıl? Zeynep. Ben senden çok hoşlanıyorum. Dün gece için çok teşekkür ederim.
Ne yaptım?
Nasıl ne yaptın? Kesin annen söyledi sana değil mi? Hani Zeynep'le konuşacak Barış dedi. Sen de yardım ettin işte bana. Fişekleri diyorum ya.
Ha, ha. Ya hem sana bir biraz yardım edeyim dedim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.